Sizin Muhsin Yazıcıoğlu hakkında ne düşündüğünüz sorulmuş. Şehit olduğu konusunda ve başka gelen bununla alakalı sualler de var. Vefatıyla alakalı bir suikast durumu olabilir mi?
Tabii kat'i konuşmak için bu işin tahkikatını bilmek lazım. Ama şimdi ortaya birçok bu zannı takviye eden delil çıktı. Fakat ben ilk olduğu gün dedim ki bu suikasttır. Neden? Maraş valisi diyor ki beyanat veriyor. Böyle bir helikopter kazası oldu. Fakat Muhsin Bey ve arkadaşları yaralı olarak kurtarıldı, hastaneye götürülüyor. Köylüler yardıma koşmuşken bunu duyunca geri dönüyorlar. Şimdi bu yanlışlıkla olmaz. Böyle bir beyan yanlışlıkla olmaz. Hastaneye götürülüyor. Bunu şimdilerde yani ona sordular, sen bana jandarma kumandanı böyle bilgi verdi. Ben de onu ilan ettim dedi. Bunun menşei her kimse o adam bu suikastla alakadardır. Aramayı geciktirerek, ola ki ölmemiştir, aramayı geciktirerek mutlak önlemesini gerçekleştirmek için bu yalan uydurulmuştur. Ben Muhsin Yazıcı'yı çok eski tanırım, ihtilalden evvel tanırım. Fakat ihtilal ve sonrasındaki hadiseler Muhsin'i ırkçılıktan İslamcılığa çevirmiştir. Birçok ülkücü bu tecrübeyi yaşamıştır. Memleketini seven, dürüst bir insan olarak tanıdım. Parti kurmadan evvel de riske girerek mutabakat toplantısı diye Çemberlitaş'ta bir toplantı yaptı. Orada konuştum. Hatta bir siyasi toplantıda söylenemeyecek sözleri söyledi. Mutabakat şudur, falana hayır, alkış koptu, bak salondan belli dedim. Falana evet, gene öyle. Aha size mutabakat bu salonda bellidir. Millet İslam'ı istiyor ama bir takım güçler buna imkan vermiyor. Sen ne arıyorsun mutabakat diye dedi. Şu salonda Türkiye'nin her yerinden adam var. Umumi istek İslam'ın galebesi istikametinde. Bunu sualleri alkışlattırarak veya reddiyeleri alkışlattırarak ispat ettim. Bundan dolayı beni mahkemeye verdiler de.
Sıyırdık, yazılı bir metin olmadığı için ellerinde ihbar edenin bir emekli ilk mektep muallimi şikayet etti. Sonra ben nereye çağırdıysa Muhsin'in gençlerine sohbete gittim. Muhsin'in samimi, dindar, vatansever olduğuna şahidim. İşte üskürü mevtaküm bil hayır böyleleri için gereklidir. Hele bir devre milletvekilliği yaptı. O milletvekilliğinde de hiçbir yanlışını görmedim. Yaptığı işlere baktım, ben de olsam aynı şey yapardım. O kadar da sağlam, samimi gördüm. Ölümünü ise ilk gün ben suikast olarak anladım. Gene de bu kanaati muhafaza ediyorum. Zaman geçtikçe bu kanaati takviye eden deliller ortaya çıkmaktadır. Benim duyduğum doğruysa Ergenekon'da şahitlik yapacakmış. Onun söyleyeceği ne biliyorduysa söyleyeceği sözleri söyletmemek için bu yapılmıştır. Türkiye'de son 30 senede 17.500 faili meçhul cinayet varsa böyle işler çok olağandır. Biz Allah'ın Hafız ismi şerifine sığınarak bu yaşa geldik. Hem mücadele edip de hem de böyle 80 yaşını görmek her kula nasip değil. Elhamdülillah.